bin beş yüz on sekizde Fransa'nın Strasbourg kentinde akıl almaz bir olay gerçekleşti. Yüzlerce insan durmadan dans etmeye başladı. Her şey sadece tek bir kadınla başladı. Bir sabah sokağa çıktı ve kimseye aldırmadan saatlerce dans etti. Bir hafta içinde dans edenlerin sayısı dört yüze ulaştı. İnsanlar yoruluyor, bayılıyor ama vücutları durmayı reddediyordu. Yetkililer ne yapacağını bilemedi. Hatta dans ederek enerjilerini atsınlar diye müzisyen tuttular. Ama durum daha da kötüleşti. Peki bu tuhaf olayın sebebi neydi? Kimisi psikolojik toplu histeri diyordu, kimi de zehirli çavdar mantarının halüsinasyonlara neden olduğunu düşünüyordu. Dans vebası birkaç hafta içinde aniden yok oldu. Neden başladığını da neden bittiğini de kimse hala bilmiyor. Bu olay, tarihin en gizemli kitlesel davranışlarından biri olarak akıllara kazındı.